Merhaba, ben Miray. Şimdi ben kendi evimi tanıtacağım. Play basıyoruz. Şimdi açılıyor. Ben İngilizce bilmiyorum. Ela'dan öğrendim. Şimdi dur, öğrenmedim de bunu burada ne yazıyor bilmiyorum. Tek harflerini biliyorum. Bile biliyorum. <clears throat> Şimdi bakın, ben altın saç modeli aldım. Ama altın saç aslında bu model değil. Model topu. Böyle kıyafetler giyindim. Böyle gidiyorum. Oo, bakın ben bu evi almak istiyordum. Almış ya, ben şimdi alacağım. Ama param çok az. Yani alamıyorum. Çok güzel, burada kaldırım var. Aslında bu kaldırım. Sesi kısık kalmış, o yüzden sesini açtım şimdi. Bakın. Oo, ben bu evi almak istiyorum ama e, şu anda alamıyorum. Çünkü param çok az. Şimdi paramı biriktirmem lazım. Ama çok güzel, çok tatlı kıyafetler var. Ben Miray'ım ama buradaki ismim neydi ya?
Miray Şeker.
Miray Şeker işte. Ay, Eker yazmışız ama e, şeker değil, Eker yazmışız. Neyse, şu anda ben koşuyorum böyle ama böyle çok yavaş yürüyorum. Ama ben koşmak istiyorum. Oo, ben bu evi almak istiyorum. Yeniden söyleyeyim. Altın rengi almış. Of. Buradan istediğiniz dansı. <gasps> Bir şey diyeceğim size, bir şey göstereceğim. Hemencik şuraya gideyim de. Ay. Koş. Kaldırımdan yürüyorum şu anda. Aslında burası kaldırım. Şu anda içine gelen beyaz oluyor. <gasps> Bakın, buradan dünyayı izleyebiliyorsunuz. Çok güzel bir şeye bak, bu kimmiş? Göremiyorsunuz çünkü buradan da çıkıyorsunuz. Buradan kapıdan böyle kapı var burada. Unutmayın, buradan böyle buraya çıkıyorsunuz. Buradan beyaz şey çıkınca buradan gidiyorsunuz. Tamam mı? Ama bir şey diyeceğim, hayvana göstereceğim. Şu beni gıcık ediyor. Ne gıcık ediyor biliyor musunuz? Tamam, bastım. Dur, şu gıcık ediyor. Şuraya bakacağım. Dur.
Arkadaşlar bir de Miray bir şey, Miray'ın arkasından göstereyim. Şimdi mesela hani ben hayvanları gösterdim ya, o hayvanları nereden alıyorsunuz söyleyeyim mi? Bak burada Pet Shop diye bir şey var. Pet Shop'a giriyorsunuz ilk öncelikle. Sonra burada mesela ilk defa P K mesela ilk ilk defa P K X'de oynuyorsunuz.
Hı hı.
Buraya gelince robot size bir şey bir şeyler diyor. Sonra size ekstra hiç para vermeden size nadir sizden Hayvan veriyor. Siz de paranızı biriktirip bak üç yüz beş yüz ay üç, üç bin beş yüz para biriktirip alabiliyorsunuz ama oyundaki parayla, gerçek para değil.
Evet ama bir şey diyeceğim. Bir şey daha göstereceğim. Koşayım da he, arkadaşlar heyecanlanmasın. Şimdi bir şey şey diyeceğim. Oo, bakın sahne de var. Ama bir şey diyeceğim. Pizza pizza dağıtma da var. Şöyle yapabiliyorsunuz ama bir şey göstereceğim size. Ama onu ben şimdi göreceğim galiba.
Arkadaşlar bir de pizza dağıtarak para kazanıyordunuz. Unuttum.
Evet.
Ben start'te. Miray hadi.
Ok, ok. Dur Ela, oynama. Ben oynuyorum. Koş, ok gösteriyor nereye gideceğinizi. Ee, buradan buradan mı? Gezelim hadi. Şuradan şuraya attı. Kenar. Ya bu ok benim kafamı mı karıştırmaya çalışıyor? Buradan dediğinizi aşağı atlıyorsunuz buradan ama bir şey olmuyor. Çünkü ım, dan en sevdiğim dansı yapıyor. Üçün, iki tane kaldı, üç tane yapıyorsun. Oo. Buradan mı gideceğim? Bir yandan da karpuz aldım. Ha, şurada mı? Tamam aldım sen. Geriye geriye gidiyoruz. Ay. Ok benim kafamı karıştırıyor. Şuradan kenardan atlayalım şöyle. Zıplayalım. Güzelim böyle. Ama pizza ıslanmıyor biliyor musun? Pizza ıslanmıyor, kupkuru kalıyor. Çünkü bu oyun öyle bir şey. Verdik sonuncu pizzamıza. Sonra para veriyor. altı yüz ya da altı. <laughs> Ben sayıları biliyorum da altı ama toplamı bilmiyorum yani. Hemencik koşalım şu yüz, yüz. Ama zıplama şeyi neden yok biliyor musunuz? Çünkü yüzüyoruz. Bak böyle var. Ama en bir şey daha göstereceğim burada Emma. <laughs> Ben herkes için iyilik yapıyorum. Elmayı dağıtıyorum, öyle bir şey yapıyorum. Dur. Bir de bir şey daha gösterecektim. Unuttum yüzüm bu arada. Yüzümü size göstereceğim. Dur gıcık olduğum şeyi göstereyim size. Hemencik şuradan basayım. Bakın. Bakın olmuyor. Beni gıcık ediyor. Bu arada arkadaşımız bir şey diyor. Tamam sonra böyle ama erkekmiş. Ama altın rengi kimse alamaz. O iki ama e, şu erkek vardı ya, işte o kesinlikle e, bir para değil. O, onlar şunlar zümrütlü ama dur kafa. Sen bek bir gibi. Şu beni gıcık ediyor söylediğim gibi. Ona bakmayacağım o yüzden. Tamam baktım ya.
Ne? Bu ne eş? Bunlar sanki aşk koca gibi ya. Birbirine şey yapıyorlar. Neyse hadi kapı. Burası bu arada kuaför, böyle giriyorsunuz. Burada saçlar var ama öyle alamıyorsunuz. Burada var ya, buna basıyorsunuz. Burada bir sürü saç var. Bakın bunu alamıyorum ben. <laughs> Çünkü param çok az. Ama birazcık da büyük sayı. Yani. Böyle ama ben bunu yılbaşında yapmıştım ama yılbaşı gittiği için. Bu arada ben bunu kanadı zorla aldım. yüz para gerekli yani. yüz, bir yüz paralı bu. Ela eskiden bunu almış ama fena. Hatta yıldızlı ayakkabıyı bile almıştım. Bakın bu da var. Bu benim en sevdiğim saçım. Ama yüzünü de göstereceğim size şuradan. Dur be, benim saçım şu muydu ya? Kafam karıştı arkadaşlar, ne ya? Neyse şu anlık. Hmm. Neydi ya? Neydi? Bu saç çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum. Ya ben bunu alabiliyorum herhalde. Çünkü çok büyük sayı benim param. Ama siz orada küçük gelebilirsiniz ama ben aslında büyük. İsterseniz. Görün ama bakın. Moyo. Aslında bu moyo ama. Yaz geldiği için kısa kollu giyebiliyorsunuz. Ama kış yani yılbaşı gelince uzun kollu giyeceğim ben. Çünkü yılbaşı oldu. Çünkü değil mi? Ama ben bu saçı alacağım, kulaklığı bırakacağım. Bu arada yüzüm şu. Dur maskeyi bırakacağım. Bu arada yüzüm şu. Yüzde siz çok. Bu yılbaşında çıktı, ben bunu aldım. Ama bu arada şu yüz yılbaşında çıkıyor. Haberin olsun. Tatlı bir e, şey varsa ona bassın alsın yılbaşında, ama yılbaşı gitti. Bak. Saçı ama sonra böyle kalıyor ama üstüne basınca olmuyor. Ama benim yüzüm şu. Göstereyim mi bu? Şu, bu çok güzel çünkü. Dur göstereyim mi? Maskeyi çıkaracağım. Benim param yetiyor şimdi, birazcık küçük oldu. Bu arada şöyle paranız artıyor. Büyük sayılar da olunca. Şu anda benim sayım çok e, minik, en minnak olunca çok az paranız oluyor. Aa, kaptı yeni. <laughs> Neyse benim yüzümü gördün mü? Ben şimdi sahneye çıkarım. Gör şimdi ama maske de var. Maske yapabiliyorsunuz. Sanki koronavirüs var gibi değil mi? Ay bakın. Bakın maske. Ama maskeyi nasıl? Şu maske. Bu unutmayın, bu maske. Böyle maskeler var. Bakın benim yüzüm bu. Buradan yüz alabiliyorsunuz ama rapor kuaförden alabiliyorsunuz. Ela bu de kuşağı aldı ama ben alacağım.
Çünkü çok güzel ya. Ben de bunu Lekşa'ya aldım ama eskiden ben masmavi olmuştum. Hayır, masmaviydi ama şimdi e, maske takmayacağım ben. Şunu bırakayım, sonra alırım yani. Bakın. Burada da büyük maskeler bakın. Bunun aynısı. Öyle aynıları var burada. Bak burada var herhalde üstte. Bak bunlar var. Hatta ben şu maskeyi aldım paralı aslında ama. Gerçek neydi unuttum ama şu zümrüt de üç. E benki bir zümrüt. Yani ben... Aa. Neyse. O bir şey diyeceğim ben. Böyle bir şey var biliyor musunuz? Bak böyle kafa karıştırın, tamam mı? Dur. Ben şunları sevmedim. Şunları. Şu ikisini bak. Yapıyorum ya. Bak birisi kara olacak bunun gibi. Göstereyim, bas bas. Elim yoruluyor benim, bas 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 bas. Hadi basın. Bak kara oldu ama bu kara değil, maske. Maske. Anladın mı? Bu da maske. Farkındaysanız. Yes neden çıkıyor biliyor musunuz? Çünkü ağzında maske oluyor. O yüzden ay. Şu an şey yaptım yanlışlıkla. Hadi gidelim maske. Dur, kulaklığı unuttum. Kulaklık. Sana bakmayacağım. Sen benim kafamı karıştırıyorsun çünkü. Kulaklığı çıkartacaktım ya. Aman aman. Bunun parlağını aldı. Ben parlak simini aldım. Çünkü şimdi aldım ben o saçı. Yani farkındaysınız. Kulaklığa basalım hemencik. Bu arada bu kulaklık. Bu şu maske. Bu gözlük. Şimdi bakın ben bunu çoktan aldım. Oo, bu da çok para var. Ama bakın param birikti. Şimdi aramaya alacağım. Aramaya kıyafetlerim. Aramaya üstü bu bu arada. Aramaya altını biliyor musunuz siz? Tek kuşar gibi ama, ama altı böyle. Ama ben arama kostümü tek o biliyorum. Diğer bu robot altı Elen dediği gibi. Aa. Ya buna basayım. Şimdi şapkalardan hiçbir şey aramaya benzemiyor. Kulaklığımı değiştireyim ilk önce. Değiştireyim. Saçım böyle. Ama saçımı değiştirmeyeceğim. Onu illa yapmama gerek yok. Hmm. Aramaya ayakkabım. Şimdi bu kadardı. Bye bye. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da, yoksa keep atarım size.